Size karışmam ama siz bana karışın yoksa sizi öldürürüm ama ben size karışmam. Karışırım, karıştırırım ortalığı, ortalığı karıştırmak en sevdiğim iş benim. En sevdiğim, en sevdiğim iş benim. Sizinle uğraşmak en sevdiğim iş benim. Hangi huyuma uyuz oluyorsanız söyleyin. Çok devam edeyim yapmaya. Oğlum uyuz musunuz siz? Kuduz köpekler, size kedi kediler. O miyavlayın anca. Hav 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 havlar lan. O konuşma lan. Seni yaşatmam baba bam bam. O baban ölmüş lan. Ama kim öldürdü baban lan? Ben babanı öldürdüm. Yaşatmam dedim ama ben sana da bana ne? O yaşatmam ananı. Ağlatırım babanı da ananı da. O yaşatmam dedim. Kalma lan yanıma, kıyamet ederim sana. O evet yaklaşma lan. Su gibi içerim sizi. La la lan. Su gibi içerim sizi. Su gibi içerim lan sizi. Kilomuz 23 ama Adana. Kilomuz 23 ama Adana. Kilomuz 23 ama Adana. Kalmıyorum sizin yanınızda babalar. Kalmıyorum sizin yanınızda babalar. Kalmıyorum sizin yanınızda analar. Kalmıyorum sizin yanınızda analar. Bittim artık bu laflar analar. Kalmayın siz oğlum analar. Analar. 23 Adana. 25 Mersin. 45 Kocaeli. Yanlış söyledim. Sizin ruhunuz zaten yanlış. 41 Kocaeli, 01 Adana. Oğlum kalma, size getiririm badana. O Samsun, Samsun o 31 Samsun. Kalmadı sizin yanınızda. Kalmadı bizim yanımızda. Oğlum bir yaklaşma yanıma lan. Oğlum bir yaklaşma yanıma lan. Oğlum ya bir yaklaşma yanıma lan. Yediririm sana laflarını. Git git peşimi bırak. Diyor bunu gücüm beni bırakma. Hiç beni peşi bırakma. Seni sevmiyorum artık bırakın da. Ben seni seviyorum. Ama beni bıraktın ama 01 Adana. Yo 41 Kocaeli'de da. Senin ananı başını dökünden. O bebeğim babam van. Baba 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 babam lan. O Fadakatikamda. Sen kalmadın bu dünyada yaşatmam lan. O bu şarkı bu kadar lan. Oğlum yaşatmam baba. Size çok zor.